Alkol türevi bir ilacın köpürtülerek, yani havayla karıştırılarak özel bir makine içinde, daha sonra özel enjektörler içinde, çok ince enjektörler içinde bu küçük damarların içine gönderilip bu damarların tamamen yok edilmesiyle tarifleyebileceğimiz bir yöntemdir. Ancak yine söylüyorum, bu işlemin yapılabilmesi için hastaların bacaklarındaki ana toplar damarlarının sağlıklı ve sağlam olması gerek. Bunun haricinde yaptığınız skleroterapi tedavisi tamamen iki üç ay sonra geriye dönen damarlarla hastayı memnuniyetsiz bir tabloyla hekime geri getirir. Hem kendisi memnun olmaz hem de hekim bu durumdan rahatsızlık duyar. O yüzden skleroterapi yapılması planlanan ya da aklından geçiren tüm hastalarımızı mutlaka bir kalp damar cerrahisi uzmanının kontrolünden geçirilip ultrasonla değerlendirildikten sonra uygun hastalara ve uygun damarlara yapılmasını öneriyoruz. Köpük tedavisinden sonra köpük tedavisi yapılan damar kısımları bandajla sarılır. Bir gün kapalı kalmasını öneririz. İlk bir hafta on günlük süreç içinde cilt düzeyinde morluklar ve kızarıklıklar oluşacağı için hastanın bir haftalık bir süreci çok fazla güneşe çıkmamalı, deniz suyuyla temas etmemeli, bacaklarında morluklar oluşacağı için kendi sosyal hayatını ona göre programlamalıdır. Skleroterapiden sonra genellikle bir hafta kadar da hastalara varis çorabı kullanmalarını öneriyoruz. Skleroterapi uygun hastalarda ve damar yapısı tamamen düzgün olan, yani ana damarlarında kaçak, pıhtı, bunun gibi damar anormallikleri tespit edilmemiş hastalarda oldukça başarılıdır. Ancak gerekli teşhis ve muayene aşamasından geçmemiş, direkt skleroterapi yapılmaya aday hiçbir hasta yoktur. Mutlaka bir kalp damar cerrahı tarafından görülüp gerekli tetkikler yapıldıktan sonra hastaya yeterli bilgi verildikten sonra skleroterapi yapılması hasta mutluluğu için çok önemlidir. Poliklinik muayenesine gelen bazı hastalarımızın hikayelerini geriye doğru araştırdığımızda hekim kontrolü olmadan değişik kliniklerde veya iş yerlerinde bu tip işlemlerin yapıldığına şahit oluyoruz. Bu ciddi bir hasta memnuniyetsizliği ve hayal kırıklığıyla sonuçlanabiliyor. Yine ısrarla söylüyorum, mutlaka bir kalp damar cerrahı, mutlaka bir renkli Doppler sonucu olmadan bu işlemleri ehil olmayan insanların elinde yaptırmanızın sonuçlarının hüsran olacağını düşünüyorum.